Bugün burada yalnızca bir heykelin değil, bu milletin kalbinde yaşayan bir hatıranın, bir ruhun ve bir inancın açılışını yapıyoruz. Bu anıt Balıkesir'in kurtuluşun öncü şehri olma gururunu ve Cumhuriyet'in aydınlık yüzü olma onurunu aynı bedende buluşturuyor. Burada yüksel-, yükselen her form yalnızca bronz değil, bu milletin küllerinden yeniden doğuşunun yankısıdır. Bu anıt Türk milletinin kalbinin sesidir. Bu ses Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde yürüyen, geçmişine saygılı, geleceğine inançla bakan bir ulusun sesidir. O ses bu topraklarda yankılanıyor. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Balıkesir'e gönül vermiş bütün dostlarımız da burada meydandayız. Balıkesir'in ruhunu, coşkusunu, inancını ve Atatürkçü kimliğini yaşatan bir yolculukun seremonisini burada hep birlikte birazdan açılışını yapacağız. Bugün aynı zamanda on on Balıkesirliler Günü. Balıkesir tarihe mal olmuş, ezilen toplumlara umut olmuş, Kurtuluş Savaşı mücadelesinin ateşinin yakıldığı kent. kırk bir bayrak adamın burada bir araya gelerek İzmir işgal edildiğinde Kurtuluş Savaşı mücadelesinin meşalesini yakan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve yol arkadaşlarına, silah arkadaşlarına fırsat tanıyan, o sürede toparlanmasına imkan tanıyan ateşin yakıldığı kent. İlk kurşunun Ayvalık'ta atıldığı, son kurşunun Bandırma'da sıkıldığı bir kent Balıkesir. Balıkesir, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kenti. Balıkesir, Cumhuriyet'in kenti. Balıkesir, Atatürkçü bir kenttir. Çağdaş bir kenttir. Kadınıyla, genciyle, yaşlısıyla kol kola girmiş, ay yıldızlı bayrağının altında çağdaş Türkiye idealleriyle yaşayan bir kenttir. Bugün kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız ve değerli bürokratlarımızın katkısıyla bu meydanda, Cumhuriyet Meydanı'nda birazdan silüetlerin, röleflerin hazırlanmış olduğu tarihi sembolize eden bir açılış yapacağız. Ama bu bir daha başlangıç. Kentteki değişimi ve dönüşümü hep birlikte takip ediyoruz. Kıymetli belediye başkanımıza ve değerli ilçe belediye başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu kentin hak ettiği yere kol kola girerek inançla ve bu ruhla taşıyorlar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o iki mavi gözün ışığından ayrılmayın sevgili dostlar. Kuvayımilliye kentinin ruhunu asla terk etmeyin. Siyasetçilerimizle, belediye başkanlarımızla bu kentte tarih yazacağız.
Bundan on yıl önce on Ekim iki bin on beşte eli kanlı terör örgütü IŞİD'in Ankara tren garında masum sivillere yönelik gerçekleştirdiği hain saldırıyı nefretle lanetliyorum ve yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Değerli ailem, Balıkesirli hemşerilerim. Bugün on Ekim Dünya Balıkesirliler Günü gibi özel bir günde tam bir birlik beraberlik içerisindeyiz. Burada da bu Cumhuriyet Meydanımızın ikinci etabını açmak için de bir aradayız. Bu meydanda ve yakında işte devamını sürdürdüğümüz Astsubay Ordu Evlerinde dönüştürüyoruz ikisini de. Tabii bunlar tarihi eserler. O yüzden çok büyük bir emekle ilmik ilmik döşeniyor. Yakın zamanda ilkini e, Astsubay Ordu Evimizi hayata geçireceğiz. Ardından da diğeri hayata geçecek. Balıkesir'imizin her noktasını, her bölgesini çok daha yaşanabilir. Kültürün, efendim sanatın iç içe olduğu, vatandaşlarımızın, gençlerimizin hep birlikte beraber olduğu ve Balıkesir'i her noktada hatırladığı ve hatırlattığı güzel Balıkesir'imizi çok daha yukarıya çıkarmak için ben ilçe belediye başkanlarım ve tüm ekibimizle birlikte canhıraş bir çalışma içerisindeyiz. Tabii Balıkesir'in yıllardır beklenen ve çoktan hak edilmiş olan bu güzelliklerini ortaya çıkarmak için de çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. Sadece yer üstünde değil, yerin altında da büyük çalışmalar yapıyoruz. kırk yıllık, elli yıllık altyapımızı değiştirmek için bir taraftan yirmi ilçemizde çalışıyoruz. Bir taraftan da Balıkesir'imizin tüm ilçelerinde güzelleştirmek, vatandaşlarımızın nefes alacağı ortamlar yaratmak, gençlerimize buluşma alanları organize etmek, emeklilerimizi rahat ettirmek için ve yeni yeni alanlar ve merkezler kazandırmak için de çalışıyoruz. Bu nedenle de burada tarihi ordu evimizde kapsayan kapsamlı bir restoran, restorasyon çalışmasında gerçekleştirmiş oluyoruz. Birinci etabın ardından ikinci etabımızı da bugün on on Dünya Balıkesirliler Günümüzde açıyoruz. Cumhuriyet Meydanımız adını Cumhuriyetimizden alan, bize birliği ve beraberliği hatırlatan büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukları, yani yiğit Balıkesirli evlatlarımızın buluşma noktasıdır. Bu emanete sahip çıkan bizler, sizler, tüm Balıkesirliler hem ulu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetine sahip çıkıp onu daha yukarıya çıkarmak için mücadele ediyoruz. Bir taraftan da ulu önderimizi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü, onun değerlerini, Türkiye Cumhuriyeti'ni çok daha büyütmek, yukarıya çıkarmak, verilen emanetlere sahip çıkmak, atamızın izinden ayrılmamak için de gece gündüz çalışıyoruz hemşerilerim. Değerli hemşerilerim, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk her ziyaretinde tam yedi kere Balıkesir'e geldiği ziyaretinde de Balıkesir'imizin her noktasına değmiş. Atatürk bu illeri dolaşırken, Balıkesir'e gelirken bir büyük liderin ve artık sıfırdan alıp ülkemizi, cumhuriyeti kurup bu emaneti yukarıya taşıyacak, emaneti bıraktığı gençlere de güvenerek, onun emanetine sahip çıkan bizlere de güvenerek, sizlere de güvenerek Balıkesir'i de Türkiye Cumhuriyeti'nde emanet etmiştir. İşte onun için diyoruz Balıkesir emanettir diye. İşte onun için sonuna kadar sahip çıkıyoruz. Hem Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, hem Türkiye Cumhuriyeti'ne, hem de Balıkesir'imize. Çünkü emanet kutsaldır. Değerli hemşerilerim, Atatürk'ümüzün burada hem ziyaretlerini anlatan hem de Cumhuriyetimizi anlatan bir rölyefi hep birlikte hayata geçiriyoruz. Bu eser bir yandan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şehrimizle kurduğu güçlü bağı simgelerken, diğer yandan da Cumhuriyetimizin ne türlü fedakarlıklarla, ne büyük mücadelelerle yol kat edildiğini bizlere hatırlatan bir rölyeftir. Cumhuriyet Meydanımızı yalnızca bir buluşma noktası olarak değil, tarihimizin gelecek ve ortak bir hafızasını da öne çıkarmak için hayata geçirdik. Şimdi sizlere bu güzel eserin, yani Balıkesir'imizde Atatürk'ün hikayesinden biraz bahsetmek istiyorum. İki pano şeklinde tasarladığımız rölyefin sol panosuna Balıkesir Kurtuluş'un Öncü Şehri ismini verdik. Balıkesir Kurtuluş'un Öncü Şehri. Bütün bu adımlar, bütün bu çalışmalar Balıkesir'imizin, yiğit Balıkesirlilerin çoktan hak ettiği İstiklal Madalyası'na gider yolun bir haritasıdır. Döşenen taşlarıdır. Yiğit Balıkesirliler de çoktan ama çoktan İstiklal Madalyası'nı hak etmiş yiğitlerdir. Öncü şehir ismini verdik çünkü bin dokuz yüz on dokuz yılında yurdun işgaline karşı ilk mücadele ateşi Balıkesir'imizde yakılmıştır. on altı Mayıs'ta İzmir'in işgalinden hemen sonra Yiğit Balıkesirlilerin ortaya koyduğu mücadele ruhuyla on altı Mayıs'ta okuma yurdunda başlayan mücadelemiz atamızın Samsun'a çıktığı on dokuz Mayıs'ta Alaca Mescid'de çok daha fazla büyümüştür ve yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dokuz'da yapılan Balıkesir Kongresi ile de kurumsallaşmıştır. Bu şekilde de Balıkesir'imiz Kuvayi Milliye'nin ilk karargahlarından biri olarak tarih sahnesinde yerini almıştır. Burada şunu da söylemeden geçemeyeceğim değerli hemşerilerim. Her zaman gurur duyduğum dedem Ahmet Akın İstiklal Madalyası sahibi bir kişidir. Akıncılar Müfrezesi'nde görev almış Gönenli Yiğit Efe'dir. Bizim sülalemiz Efeler sülalesidir. Bunu herkes bilir. İşte onun için bizim kitabımızda ayrımcılık yoktur. Birleştirme vardır. Bizde ötekileştirme yoktur, kucaklama vardır. Çünkü bizler Balıkesir'iz, Kuvayi Milliye'yiz hemşerilerim. İşte onun için de her konuşmamda Kuvayi Milliye'den bahsediyorum. Kuvayi Milliye'nin öneminden bahsediyorum. Cumhuriyet'in ilkelerini yansıtan bir rölyeftir. Burada büyük önderimiz Zağnos Paşa Camii'nde verdiği hütbe, halk egemenliğini halka aktardığı öncülüğün de belgelerinden birini de anlatmaktadır. Balıkesir'imiz Cumhuriyet döneminde demir yolu yatırımlarıyla üretim, eğitim ve ulaşım alanlarında atılımlar yaparak bölge, bölgesel kalkınmanın merkezlerinden biri olmuştur. Kuruluşun ve kurtuluşun şehridir Balıkesir. Balıkesir'imizi özetleyen bu eser, Atatürk'ümüzün izinde ilerleyen Balıkesir'in ve Balıkesirlilerin tarihsel sorumluluğunu ve Cumhuriyete bağlılığını gelecek nesillere aktarmak amacıyla da, amacıyla da hazırlanmıştır. Emeği geçen herkese başta hocam olmak üzere saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. İl Kültür Müdürümüz de burada. Hem devletimizle el ele kol kola omuz omuza, milletimizle el ele kol kola omuz omuza, aklımızla fikrimizle Balıkesir olarak çalışıyoruz, çalışmaya da devam ediyoruz. Hep birlikte güzellikler içerisinde nice gurur verici işleri hep birlikte omuz omuza kol kola yapacağımızdan hiçbir şüpheniz olmasın. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum ve şunu söylemekten de büyük bir gurur duyuyorum. Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Gazi Mustafa Kemal Atatürk! Yaşasın Balıkesir, ne mutlu Türk'üm diyene. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Abla.
Restoranla ilgili
Yörük ve Türkmenlerle tozu dumana katmaya geldik. Ahmet Akın'ın adını en başa yazmaya geldik.
Allah razı olsun.
Bu toy hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Saygılar ve sevgiler.
Kadın Emeği Çarşısı çok kıymetli. Bu çarşılarda kadınların evdeki emeklerinin nakite dönmesi, ev ekonomisine katkıda sağ, katkıda bulunmaları çok önemli ve çok değerli. Bizim için çok kıymetli. Bunun için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ahmet Akın Bey'e çok teşekkürler. Balıkesir'imizi kalkındırma çabalarını teşekkür ederiz.
Dünya Balıkesirliler Günü her yıl daha büyük bir coşkuyla kutlanacak Allah'ın izniyle. Bu sene çok farklı bir şekilde kutluyoruz. Görüyorsunuz katılımı. Çok mutlu olduk hepimiz, bütün Balıkesirliler olarak. Ve bu sadece bir gün değil, üç gün sürecek. Bunu da bir sene önce Paşa Camii'nin meydanında yaptığım konuşmada söylemiştim. Bir festival edasıyla devam edecek. Bizler için Balıkesirliler Günü bir gün değil, üç günde değil, üç yüz altmış beş gün. Ancak bunu daha çok duyurmak için hem Balıkesir içinde, Balıkesir'in diğer dışındaki illerinde ve aynı zamanda dünyanın her yerinde Balıkesirlileri, sadıçları buradan saygıyla, sevgiyle selamlayacağız. Balıkesirliler Derneğimizi, federasyonumuzu yalnız bırakmayacağız. Bir şekilde birlik içinde bu emaneti daha da yukarıya çıkartacağız. Ben katılan herkese teşekkür ediyorum.
Biz hemşericilik hukukumuzu artık daha görünür kılmak lazım. Biz Balıkesir'de birbirimize burada kenetlendik. Balıkesir'in dışında da bir Balıkesir kadar daha Balıkesirli hemşerilerimiz yaşıyor. Bu anlamda bu güzel mücadeleye önderlik eden kıymetli başkanlarımızla beraber başlayan on on Balıkesirliler Günü tüm Türkiye'de ve dünyada artık yavaş yavaş bilinir olmaya başladı. Biz Balıkesirliler kentimizi çok önemseriz. Çünkü burada büyük hikayeler yazıldı geçmişten bugüne. Ve bugün bu hikayelerle biz hep göğsümüz kabararak Dile getiriyoruz. Ve şu çağrıyı bulundum. İstiklal Madalyası'nın Balıkesir'e verilmesi çağrısını dün yaptığım konuşmada da vurguladım. Daha önce meclisin açıldığında birinci sırada verilen, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ilk verilen önerge, bütün milletvekilleri arasında, altı yüz milletvekili arasında birinci önerge Balıkesir İstiklal Madalyası verilmesi önergesiydi. Daha önce Ahmet Başkanımız bu mücadeleyi sonuna kadar verdi. O bayrağı ben yere düşürmedim, aldım. Yine mücadelenin takipçisiyiz. Kentimize bu gururu, onuru yaşatmak için mücadele ediyoruz. İnşallah İstiklal Madalyamızı da kentimize kazandıracağız. Balıkesir hak ettiği saygıyı ve takdiri alacak.
Dik boy önünde diken, kör olsun yere döken. Nemrud'un kızı yandırdın bizi, çarptı sillesini felek misali.
on on Dünya Balıkesirliler Günü bizim için önemli. Burada Balıkesirli sanatçılar, Balıkesirli gençler, Balıkesirli emekliler, Balıkesirlilerin içinde olduğu organizasyon üç gün boyunca devam edecek. Seneye inşallah Allah ömür verirse hep birlikte çok daha iyisini yapmak için beraber çalışacağız. Tekrar gününüzü kutluyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu toprak için, bu toprakları bize vatan yapan tüm şehitlerimize, gazilerimize hepsinin önünde de saygıyla eğiliyorum. Hepinizin gününü de kutluyorum. Seni de tebrik ediyorum.
Hay bülende, hay bülen, şu dağlarda.
Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini.
Ali Çakar da benim kardeşim gibi. Sağ olsun, eksik olmasın. Balıkesirliler Derneği'nden tanıdığımız çok değerli hemşerimiz. Bizim amacımız şu: Balıkesirli olup başka illere gitmiş, başka ülkelere gitmiş bütün değerleri, doktorsa doktorlarımızı, hocalarımızı, sanatçılarımızı, yazarlarımızı bir bir ziyaret edeceğiz. Onları Balıkesir'e tekrar davet edeceğiz ve onlarla birlikte Balıkesir'in potansiyelini daha yukarıya çıkartacağız. Bir, birsek bir şey değiliz, hep berabersek her şeyiz. Çünkü biz Kuvayi Milliyeyiz. Amacımız budur.
Bu seneki Balıkesirliler Günü üç güne yayılması çok güzel, dolu doluya bir program yapılmış. O yüzden Ahmet Başkanımıza teşekkür ediyorum bu konuda ön ayak olduğu için. Bu akşam da güzel bir konser seyrettik. Daha ileriki günlerde, yarın öbürsü günde devamları var. Çok güzel. İleriki senelerde bundan da daha güzel olacağına eminim. Hayırlısı olsun Balıkesir'imiz için, dünya Balıkesirlileri için diye.
İsviçre'den geliyorum. Yani iyi ki de denk gelmişiz on on olaraktan. Üç gün gelmeyi düşünüyoruz.
Kendi toprağımız olduğundan kültürün harman olduğu yer çok e, hareketli ve canı gönülden bizler katkılarımızı fert olarak, İsmet olarak verdik. Ahmet Başkanımız geldi. O da aynı yerden, onların bıraktığı yerden aldı. Daha hızlı çalışma başladı. Dedikleri gibi burada bir gün oluyordu. Üç gün oldu.
on üzerinden on. Mükemmel. Korteje de katıldık. Balıkesir'imizi en güzel şekilde temsil ettik. Konserler de bir harika geçti. İnsanlar coştu. Ahmet Başkanımıza çok teşekkür ederim.